Herkese merhabalar. Bugün sizlerle Red Ball videosu çekiyorum. Hadi devam edelim. Bakalım bir de canlarımız yenilenmiş mi? Evet, yenilenmiş. En son yedinci bölümde kalmıştık. Hadi bakalım girelim yedinci bölüme. Tamamdır. Giriyorum. Girdim. Hadi bakalım yedinci bölüm nasıldı? Ha, burada bir tane bir siyah bir şey vardı. <laughs> Kare. Tatlı mı? Çok tatlış mı tatlış? Hem de çok tatlıdır. Neyse hadi buradan yukarı çıkalım. Çıkalım çıkabilirsek. Hop, tamamdır. Hemen gelelim gelelim. Bir zıplayıp hop. Tamamdır. Yıldızları almayı unutmuyoruz tabii ki de. Yıldızlar olmadan altın şey olmuyor. Ah, madalya olmuyor. Altın madalya olmuyor. Daha demin az kalsın yere düşüyordum. Tamamdır. Burada e, bunu öldürüp şu yıldızı almamız lazımdı ki beceremedim. Zaten galiba burada canlarım bitmişti diğer bölümde. Hayır ya, ama ben buraya bastım ki. Kendi gitmedi. En kötü yıldızı almayacağım. Önce bir deneyelim. Alabilirsek alırız. Acaba önce bölümü mü geçsem? Eğer ki yıldızı alamazsa en azından bölüm geçili olsun. Neyse, bu bölümde uğraşmayacağım. Hatta uğraşsam mı? Uğraşıyorum. Ya olmadı. Tekrar. Ve tekrar. Aldım, tamamdır. Şimdi gidebilirim. Tamam. Şimdi yıldızları alalım. Gidelim. Devam edelim. Bakın şimdi ne yapacağım. Bakıyor musunuz? Ya olmadı. Bir saniye, yapamadım. Neyse ya, onu bekleyemem. Öldürelim, geçelim. Hadi şimdi gidelim. Hadi. Tamamdır. Şuradan zıplıyoruz. Buradan böyle. Şuradan şöyle. Tamamdır. Aa, buradan nasıl yapacağım? Buradan zıplıyoruz. Ah, düşürmez kalsın. Burada da bunu iteceğiz galiba. Bu kutuyu geriye doğru iteceğiz. O şeyin üstüne çıkartıp o şeyle birlikte tekrardan iteceğiz. O, o şey dediğim tekerlekli bu. Ha, bu arada ben domates topu açtım. Domates topu açtım. Ee, birazdan gö- gösteririm. Domates topu alırım hatta. Tamamdır. Yıldızı da aldık. Şimdi gidebiliriz. Aa, ne diyeyim ben? <laughs> Daha demin kendimi kaybettim. Çıkamadım. Niye çıkamadım? Ama bu haksızlık.
Ama ya niye çıkamıyorum ben? Hadi geri. What? Uy. <laughs> Çok komik. Olmuyor. Hadi bu sefer yapıyorum ve yaptım galiba. Evet, görmeden. Aa, hiçbir şey yapmadan neler neler yaptım. Hemen şunu itelim. Oradan kutuyu buraya iteceğiz. Sonra o üste çıkıp o üstten aşağı atlayacağım. O şey siyah buz küçük boss'u öldürmek için. Gel bakalım buraya. Hoppala, tamamdır. Şimdi buradan geri gidiyoruz. Geri gittik. Sonra bunu bu tarafa iteceğiz. Yok, tam tersine. Tam tersine. Şöyle yani. Sonra burayı itince şuradaki yer böyle oluyor ve biz böyle yukarı çıkabiliyoruz rahatça. Ha, düşüyordum. Ha. Hop, tamamdır. Sonra buradan bir zıplayış. Hayır. Kule yıkıldı. E ne yapacağım ben? Başa saracağım mecbur. Ama yapacak çarem kalmadı yoksa yani. Ay bu arada ben size domates topu gösterecektim değil mi? Neyse birazdan gösteririm. on birinci bölüme... Aa! Tamam. Lafımı geri alıyorum. Hemen gösteriyorum size. Gördüğünüz üzere hepsi altın. Elimden geldiğince de zaten hepsini altın yapmak istiyorum. Bakın. Domato top. Hemen domates topu seçip gidelim. Hmm, biraz da domates toplu oynayalım. Canım üç oldu. Nerede üç oldu? Benim canım dört değil miydi? Ana gitmiş. Neyse olsun. Aa, az kalsın ölürüm. Neyse ben de sıkıştırırım. Tamamdır. Önce bunu etmeden önce şuraya gidiyorduk. Buradan bunu itiyorduk çok hızlı bir şekilde ve sonra zıplıyorduk, bunu alıyorduk. Buradan geliyorduk, kutuyu itiyorduk. İtemiyorum. Aa, kutuyu itemiyorum. Ha, ittim, tamamdır. Sonra bunu en sona götüreceğim. Oradan üste çıkıp, hatta üste çıkmaya şart değil ki. Şuradan da direkt yaparım ben. Aa, zıplayamadım. Hayaks. Aa, öldüm. Ama canım vardı Allah'tan. Tamamdır. Şuradan. Ya ben bu bölümü niye geçemiyorum? Ben normalde çok iyi oynarım Red Ball'u. Hadi bakalım yapabilirim. Buradan çıkalım. Buradan. Aa, çok gittik. Tamamdır. Sonra buradan yukarı çıkacağız. Tersi yapıyorum. Bir saniye şöyle.
Aha, tam vaktinde. Aha, buradan bir zıplayış. Ve buradan da bir zıplayış. Buradan kıl payı kurtuldum. Tamamdır. Kule yıkılma. Tamamdır. Canımız beş. Hemen devam edelim. onuncu bölümden. Hadi bakalım. Yapabilirim. İnşallah. Hadi bakalım. Burada zıplıyoruz. Zıpladım. Ve devam ettim ve, ve onuncu bunu öldürdüm. Onu suya atmak yerine öldürmeyi tercih ettim. Burada zıplıyorum. Bir daha zıpla. Zıplaya zıplaya gideceğim. Çünkü öbür türlü zor oluyor. Tamamdır. Geldik buraya. Sonra buradan bunu alıp nereye gitmem lazım? Tam indiğinde zıplıyorum. <sighs> Olmadı. Dur, değme, değme, değme. Sakin. Hayır, düşüyordum az kalsın. Gel bakalım buraya. Seni gidi seni. Hop, tamamdır. Şimdi on birinci bölümdeyim. Ama önce şunu bir kere başa saracağım. Ki şu can yenilensin. Şimdi yapıyorum. Nasıl aldığımı göstereceğim. Tabii olacak mı emin değilim. Ama olacağını umut ediyorum. Tamam. Bir saniye. Tamam. Dur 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 gitme. <laughs> Tamam. Şimdi önce videoyu yani geçmeden önce şuraya bir çıkalım. Olmadı. <gasps> Oldu. Yeni top açıldı yazıyor. Tamamdır. Buradan yukarı doğru çıkalım. Şimdi yıldızlara devam edelim. Birazdan kayısı topu göstereceğim size. Tamam. En başa gelelim. Şuraya gelelim. Hatta ben kayısı topu almak istiyorum. Girelim şuraya. Ha, kayısı top çok tatlı ve kayısı topla oynayacağım. Tamamdır. Buraya gelelim ve devam edelim. Şimdi on ikinci bölümdeyiz. Bakın kayısı topuma. Çok tatlı değil mi? Ha, biz bu bölümü geçmemiş miydik? Ha, bir farklısı. Evet, bir farklısı. Hemen buradan üstüne zıplayalım. Hadi ama. Hadi ama. Gitti. Gel buraya. Tamam, şimdi iteceğiz bunu. Da ortaya geçip itelim. Tamam. Şimdi olur. Herhalde. Buradan zıplayıp, buradan bir daha zıplayıp, burada bir daha <laughs> zıplayıp. Yere düştüm ama ya. Az kalsın sıkışıp ölüyordum ha. Kıl payı. Hayır ya, gitme. Gitme gitme. <laughs> Olmadı. Neyse, tekrardan yaparız. Hadi şimdi buradan zıplayalım. Ve bunu itelim. Hadi itelim bakalım. Sonra biz de gidelim. Sonra buradan zıplayıp. Aa, aa, ben bunu bilmiyordum. Hayır. Aa, yaptım.
Tamamdır, şimdi gidebiliriz. Tamamdır, şimdi bunu en baştan başa sarıyorum. Niye derseniz şu şey tam olsun diye. Şimdi bu kare şey karşıya geçecek ve biz de oradan zıplayıp hemen onu öldüreceğiz. Tamam, böyle aynen. Şimdi yukarı çıkacağım. Niye derseniz orada yıldız var. Yıldızları severim. Yıldızlar sayesinde şey oluyor çünkü. Hemen. Hadi ama ya olmadı. Şimdi bunu zıplaya zıplaya çıkartacağız. İşte bu da ki çok uğraştırıyor bu da. Hadi ama ya hadi. O zaman şöyle yaparım. Geri iterim. <laughs> Sonra iterim. Ya yine olmadı. Yapamadım. Niye olmuyor? Tamam, şuradan yapıp bir saniye. Tamam, şimdi olur herhalde. Tamam, oldu. Çok gittik <laughs> ama olsun. Aa, öleceğim birazdan. <laughs> Şunu şöyle yapalım. Alalım. Aa, düşüyordum. Tamam, şu tarafa gittik. Zıpladık. Ya terse gittik. Ya. Uf, bu çok zor. Hadi. Hadi ama. Ama hayır, gitme. Bir saniye olmadı. Tamam, yıldız aldığıma göre buradan da zıplarım zaten. Oradan sonrası kolay. Oo, oh. <laughs> Çok komikti. Aa, dur dur dur, başa saracağız çünkü eğer ki mesela tek bir kalbimiz kaldığımızda başa sararsak kalpler geri geliyor. Tabii ki de dört can, mesela dört canken beş can olmuyor ama yani. Hadi oldu, tamamdır. Burası daha zor ya. Hayır, gidiyorum. Nereye gidiyorum acaba? Şimdi onu ittirmem lazım. Tamam, oldu. Önce şunu öldüreceğim. Ya da vazgeçtim, öldürmeyeceğim. Önce taşı göndereceğim. Taş gitsin, zaten ezilir o orada. Hadi bakalım. Tamamdır. Şimdi yukarı çıkıp buradan böyle ve böyle ve boss! Boss'a